Şimdi ben bir hazırlık yapmadım ama o primsiz hisselerle ilgili size bilgi vereyim. Bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi kısaca bir bilgilendirme yapayım. Şimdi arkadaşlar yine trend çizeceğim. Trend çizeceğim. O primli primsiz hisselerle ilgili. Şimdi biz buralarda çalışma yapıyoruz. Zaten bu bütün hisselerin çalışmalarını yapıyoruz. Ee, ve hisseleri size diyoruz ki bu hisse desteğinde, bu hisse direncinde, bu hisse hedef görmüş, geri geliyor. Ee, efendime söyleyeyim bu hisse çıkmamış, daha primlenmemiş, hedefleri var. Yani her hisseye böyle ayrı ayrı bir şey yapıyoruz. Bilgilendirme yapıyoruz. Şimdi e, mesela demek istediğim şu arkadaşlar. E, bu iki trend iki hisseye ait olsun. İki trend iki hisseye ait olsun. Aynı zamanda bu hisseleri de endekse göre değerlendirelim. Yani piyasa koşullarına göre. Mesela, mesela şöyle değerlendirelim. Mesela şöyle bir piyasa olsun bir. Bizim bir örneğimiz olsun. X. X. Mesela piyasa burada mesela. Tam ortada olsun. Tam ortada bu piyasa olsun. Buraya da bir piyasa koyalım. Piyasa. Yani bu piyasa fiyatı olsun. Piyasada olması gereken yer hisse. Hissenin bu X'te, X'in üstünde olursa şimdi çizeceğim onu da. Şimdi arkadaşlar diyelim ki e, burası piyasa değeri olsun hisselerin. Her hissenin bir piyasa değeri vardır. Piyasada olması gereken rakam. Şimdi bazı hisseler arkadaşlar ne yapar biliyor musunuz? Çıkar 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 çok düşüktür. Aşağıdadır. Piyasanın altındadır. Çıkar e, piyasa değerine ulaşır. Burada bir düşüş yapar. Ondan sonra tekrar zorlar yukarıyı ve yukarı gider. Şimdi burası nedir? Piyasanın üstündedir. Olması gereken rakamın e, üstündedir arkadaşlar. Fazla satın alınmış. Fazla satın alınmış, fazla zarar ettirebilir bu. Düştüğü zaman desteğinde çok uzak. Yani e, şimdi bu bu şekilde. Ama bir de primsiz hisseler var arkadaşlar ya da piyasaya göre düşük. Yani şu piyasaya. Şimdi e, mesela bazı hisseler var. Çıkar, çıkmıştır zamanında, yükselmiştir, yükselmiştir. E, desteğine gelmiştir. Bu şu anda piyasa değerindedir. Ama siz bu hisseyi nereden almaya bakarsınız? Piyasanın altına geldiği zaman. Hani manipüle vesaire yapıyorlar ya tahtacılar. Hani aşağılara çekiyorlar. İşte onlar böyle yapıyor. Yani siz de onlara ayak uydurmanız lazım. Yani buralardan yakalarsanız piyasa değerinin altından işte Türk Hava Yolları gibi. Evet, endeks yükseldi ama hisse aşağıda yani. Aşağıdaydı yani. Birçok hisse ona katladı, yirmiye katladı. Tamam, Türk Hava Yolları ona yirmiye katlamaz belki ama piyasa değerinin altındaydı. Ben sadece örnek olarak görüyorum. Yani Türk Hava Yolları gibi birçok hisse var. Şimdi e, önemli olan arkadaşlar burada hissenin, piyasanın nerede olduğu, piyasanın trendde nerede olduğu ve hissenin o trende göre nerede olduğu. Yani piyasaya göre nerede olduğu. Burada iki, iki tip şey var. Önce bir piyasaya bakarsın.
Sonra da alacağın hissenin piyasanın nerede olduğuna bakarsın. Piyasanın neresinde? Ucuz mu, pahalı mı? Piyasa şu anda yüksek mesela. Endeks düşüyor. Ne yapıyor? Endeks aşağı geliyor. Dolayısıyla e, ne yapmak lazım? Piyasa aşağı geldiği için hisselerde de acele etmemek lazım alırken. Niye? Piyasa aşağı geliyor. Gelsin hele bir. Piyasa aşağı gelsin. Onların da geleceği yerleri varsa gelsin. Şimdi bir hisse kötü desteğindeyse, mesela buradaysa bile bu e, X mesela buradan şuraya kaydıysa bu hisse artık piyasa değerindedir. Ucuz değildir. Piyasa değerinin altında diyebilmemiz için bu hissenin de aynı şekilde aşağı düşmesi lazım ki aynı e, kriterleri korusun. Burada olması lazım bu hissenin. E, yani demek istediğim şu. Piyasanın altında, bakın şöyle okla göstereyim. Evet. E, burada da piyasanın altında. Ama e, şu var. Piyasa düşüp sen bu hisseyi yine buradan alırsan, mesela piyasa düştü aşağı, X aşağı geldi. Ama sen buradan bu hisseyi yine alırsan piyasa değerinde almış olursun. Ucuz almış olmazsın. Çünkü piyasa aşağı geldi. Hisse sabit ama piyasa aşağı geldi. Yani buradaki arkadaşlar temel mantık şu. Şu X var ya, X piyasa. Hisse her zaman, hisseler her zaman alacağınız hisse piyasa değerinde ya da altında olursa daha iyi olur. Yani aşağılarda olursa daha iyi olur. Onu da biz nasıl buluruz hocam? Vallahi bu teknik analizlerde söylüyoruz arkadaşlar. Hisse diyoruz ki primlenmiş piyasaya göre. Söylüyoruz burada. E, endekse göre karşılaştırıyoruz. İşte dolar döviz bazında da bakıyoruz. Yani burada söylüyoruz zaten. Borsacı Selim'i izlemeniz yeterli olacaktır. E, hedef gören hisseleri de söylüyoruz. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Burası piyasa değeri, şurası piyasa değerinin altı. Sen hisseye bakacaksın ya. Piyasa nerede olursa olsun. Piyasa ister düşük olsun, ister yüksek olsun. Sen alacağın hisseyi illa hisse almak istiyorsan piyasanın altındaysa, piyasanın altından alırsan bu piyasa aşağı düştüğü zaman, piyasa aşağı düştüğü zaman senin hisse piyasa değerine gelir. Yani yine de az zarar ettirir. Diğer hisseler, piyasanın üstündeki hisseler çok zarar ettirirken senin hissen piyasa değerinde olur. Piyasa baktın daha da aşağı düşüyor. Senin hissen yani ilk alacağın hisse gibi olur. Yani her türlü endeks düştüğü zaman kaçış yapabilirsin. Yani kaçabilirsin, çıkabilirsin. Yani fazla zarar ettirmez yani. Kar bile ettirebilir. Bazen hisseler var ya işte endeks düşerken çıkıyor. Zarar ettirmiyor ya da yerinde sayıyor. Niye? Çünkü zaten piyasanın altında. Ee, yani demek istediğim bu arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgi. Buna, buna dikkat etmek lazım. O yüzden giden hissenin peşinden piyasa değerini, piyasa değerinin altındaymış, zamanında almamışsın. Çıkmış buradan, gitmiş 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 buralardan alıyorsun. Ondan sonra piyasa değerinin üstünden almış oluyorsun endekse göre. Ondan sonra vay efendim zarar ettim. Edersin tabii, bu hisse ne yapıyorlar bir de? Manipüle ediyorlar. Piyasa değerine geliyor. Bir de orada manipüle ediyorlar. Piyasa değerinin altından getiriyorlar. Sen ne yapıyorsun? Ya bu buraya nasıl geldi? Ya işte getiriyorlar arkadaşlar. Getiriyorlar.
Evet. Hani yükselmeyen hisseler oluyor ya. Bekliyor, bekliyor. Yükselmiyor. Endeks yükseliyor, yükselmiyor. Ne yapıyor o hisseler? O hisseler piyasa değerinin altında kalıyor. Niye? Piyasa yükselmiş, hisse yükselmemiş. Dolayısıyla yükselmek zorunda kalıyor bir süreden sonra. Ondan sonra ne oluyor? Bir atak yapıyor. Hem piyasa değerini görüyor hem de daha fazlasını da görüyor. İşte o tavan tavan giden hisselerden bahsediyorum. Onların zaten gidecek yerleri var. Sadece aşağıda tutuyorlar. Silkeliyorlar. İşte küçük yatırımcının elinden malı alıyorlar. Manipüle ediyorlar. Algı yapıyorlar. Vesaire vesaire vesaire. Topluyorlar. Ondan sonra endekste iyi mi? Endekste git, gidiyor zaten. O hisseler yetişiyor endekse, merak etmeyin. Endeksi geçiyor bile. Geçiyor da yani. Daha da fazla prim veriyor. Evet. Şimdi arkadaşlar durum bu. Durum bu. Yani e, borsanın aslında mantığı da bu. Yani mantığı da bu. Alırken e, ucuz hisseleri alıp sabretmek yani. Ahmet'e Mehmet'e bakmana gerek yok. Şu hisse gidecek diyor mesela. Şu hisse ona katlayacak diyorlar. Bak diyor ki üçe katlayacak. Bu hissenin gideri var. Ya gideri var da o hisseyi söylediği zaman o kişi o hissenin primlenmiş mi? Ona bakacaksın. Gitmişse üçe katlasa ne olur? Daha üçe katlasa ne olur yani? Hisse yükselmiş, primlenmiş, piyasa değerinin üstündeyse üçe katlasa ne olur? Çok riskli. Evet. Zamanında söyleyeceksin diyeceksin o söyleyen kişiye de. Diyeceksin ki bu hisse bu kadar çıkmış. Niye başta söylemedin ki şimdi gittikten sonra söylüyorsun üçe katlayacak diye diyeceksin yani karşı tarafa. Sorgulayacaksın. Şimdiye kadar neredeydin? Gitti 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 biraz daha gider diye mi ben alayım bu hisseyi? Yani demek ki karşı taraf sana menfaati var. Alın alın alın. Belki dipten aldı. Ondan sonra tepeden malını satacak. Yani zaten tahtacıların şeyi bu arkadaşlar. Tahtacıların olayı bu. Evet. Önce mesela hisse kar açıklayacaktır. E, bilançosu gelecektir. Kar açıklanacağı önceden biliniyordur. Yani küçük yatırımcının kulağına gelmeden önce biliyorlardır zaten. O hisseyi çıkartırlar, götürürler, götürürler. Endeks değeri ve üstüne götürürler. Şu, şu grafikteki gibi. Ondan sonra derler ki hisse kar açıkladı bilmem şu kadar kar. Ondan sonra paldır küldür aşağı düşer bu hisse. Kar açıkladı niye aşağı düştü dersin. Kar açıkladı bu hisse niye aşağı düştü? Çünkü önceden satın aldılar. Satın aldılar. Bakın bugün bir tane örnek vereyim. Bir arkadaşımız söyledi. Dedi ki hocam Aselsan ciddi bir kar açıkladı. Niye gitmedi o zaman? Niye gitmedi? Niye gitmedi o zaman? Aselsan ciddi kar açıkladı. Niye gitmedi? Niye yükselmedi? Değil mi? Evet. Niye yükselmedi? Söyleyeyim. Aselsan aşağıda hala gelebileceği seviyesi var.
on altı mı on altı elli mi öyle bir şeylerden bahsetmiştik. Evet. Endeks de kötü. Yani gidemiyor yani dolayısıyla işte alım yerleri uygun yerler değil. O yüzden haberlerle falan iş yapmak doğru değil. Şimdi sen öyle düz mantık düşündüğün zaman o hissenin gideceğini düşünüyorsun. Bütün paranı da yatırıyorsun, hisse aşağı düşüyor. E ne anladım ben o işten? Kar açıklamasaydı daha iyiydi. <laughs> Değil mi? Öyle de diyorsun yani. Evet. Şimdi arkadaşlar yani kar açıklamayan firma var. Onlar gidiyor. Bu kar açıklıyor, gitmiyor. Yani mantığa bak. Değil mi? Zararda olan, batmak üzere olan firma gidiyor. Senin kar açıklayan çakı gibi Aselsan'ı yükselmiyor ya. Değil mi? Öyle yani. Evet. Şimdi o yüzden yani o mantık böyle değil yani. Siz düz mantık söyledim az önce. Düz mantıkla işlemiyor borsa. Borsanın işleyişi bu, bu şekilde arkadaşlar. Alacaksın kötü seviyelerinden piyasanın altından hisseni sonra beklemeye geçeceksin. Endekste de baktın ciddi bir problem yoksa, piyasada iyi gidiyorsa e, sıkıntı yok. Evet. Şimdi birçok hisse işte şu anda ne yapılıyor arkadaşlar? Endeks değerinin altına getirilmeye çalışılıyor. Manipüle filan diz boyu. Manipüle diz boyu aşağılara getirecekler, silkeleyecekler, dökecekler. E, tekrar yukarı götürecekler tabii ki. Primlendi çünkü çoğu arkadaşlar. Söylüyoruz kaç gündür. Primli hisselerden uzak durun. Niye? Hisselerin hepsine nokta atış nokta atış dedik. Yani hepsi birçoğu hedefe gitmiş. Hedefe gittiği zaman hepsi ne olur? Bir yerden sonra paldır küldür hepsi aynı anda geri geldi mi endeksli, endeksi de çeker aşağı. Sonuçta endeksi yönlendiren hisseler değil mi arkadaşlar? Endeks ayrı bir hisse değil. Endeks hisselerin bütününü oluşturan bir şey yani. Piyasası. Evet, genelinin piyasası. Dolayısıyla endeks aşağı geldi mi ne olur? Şey, hisseler aşağı geldi mi toplu halde. E, hepsi hedef gördüğü zaman, iyi primlendiği zaman, doyuma ulaştığı zaman aşağı gelir hepsi. Endeksi de aşağı çeker yani. üç beş hisse gelse endeks düşmez de. Ama hepsi birden anlaşmış gibi gelirse endeks de aşağı gelir. Evet. Durum bu arkadaşlar. Aslında düzeltme yapması muhtemeldi. Çünkü hisselerin çoğu primlendi. Şimdi adam kar, kar etti. Karını realize etmek istiyor. Cebinde görmek istiyor. Satmasın mı? Satar. E çıktı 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 ona katladı, yirmiye katladı hissesi. E, şimdi dedi ki ben biraz kar edeyim ya. Par- parayı biraz da cebimde göreyim. Ben bir satış yapayım. O sattı, bu sattı, şu sattı dersen derken işte kar realizasyonu diyorlar ya. Onu yaptılar. Şimdi de endeksi aşağı getiriyorlar. Biraz daha devam eder gibi işte az önce çalışmasını yaptık. Dikkatli olun. Belki düşüp tekrar toplar. O V'yi yaparsa V, V hani böyle sivri düşüş ve toplama var ya. Onu yaparsa e, güzel olur aslında. Yani evet. İnşallah öyle yapar. Bir şey diyemiyorum şimdi. E, hisselere bakalım biz. Hisselerin zaten gelebileceği yerler belli. Oralara bakalım. Şimdi <clears throat> Ee, hangisi bu primliler demiş. Alıyoruz, almıyoruz, hep zarar demiş. Primliler hangisi? İşte düşenlerin hepsi primli. Ha, düş, bazıları yine geri gelenler var. Primsizler de var. Onlar da çıkamıyor. Endeks düştüğü için piyasa değerini aşağı kaydırıyor. Az önce aktardım ya. Primsiz hisse de aşağı kayar. Primsiz hisse. Ama o endeks düştü diye kayar. Yani piyasa değerini korumak için kayar. Yani dip yapar. Dipten dipten gelir. Endeks düşüyor. O da dibin dibini dibini yapar. Ha, e, trend değiştirmez. Desteğe kayar onun. Piyasa düşüyor. Şu piyasa olduğunu düşün. Bu düşüyor komple aşağı. E, o, o da piyasa değerine göre düşüyor. Hani şu, şöyle bir örnek vereyim. Kriz ortamında. Mesela e, yani günübirlik hayatımızdan bahsedeyim. Kriz ortamında ne ev satılır ne araba satılır, değil mi? Yani hiçbir şey satılmaz. Alışveriş pek olmaz. Onları yaşadık virüs zamanında, ilk zamanlar. Ne ev satılıyor ne araba satılıyor. Ne oldu? Konut fiyatları düştü. Evet. Ondan sonra pahalandı, yükseldi de bir ara düştü hatırlıyorsanız. Evet. Yani bir şey satılmadığı için fiyatlar düşüyor. Niye? Piyasadan dolayı. Kriz var diyorsun. Kriz. Aslında evde, arabada bir şey yok. Bolluk da yok. Ama kriz var diyorsun. Alırken düşünüyorsun. Niye? Krizde ne yapar? Millet parasını şey yapmaz mesela. Her şeye harcamaz. Tutar parasını. Harcamaz ki. Boğazını harcar belki. Onun dışında böyle ekstra masrafları harcamaz. Niye? Kriz var. Önünü göremiyor. Kredi çekmez. Bir şey almaz. Yani işte orada piyasa düştüğü için malın fiyatı da düşer. Krizde evini, arabasını kimse satamaz mesela kolay kolay istediği paraya. Niye? Kriz var, piyasa bozuk. İşte endeksteki piyasada bu, buna benzetmek lazım. Piyasa bozuk, hisseler satılmıyor. Şey, yani alıcı gelmiyor. Endekste aşağı düştüğü için ucuzluyor hisseler. Yani piyasa düştüğü kadar ucuzluyor. Evet ama e, endeksin üstünde işte az önce söyledim. Şu X'in üstünde olan hisseler çok kaybettiriyor. Ama aşağıda desteğinde olan hisseler az kaybettiriyor ya da kaybettirmiyor. Hatta prim bile yapabiliyor. Niye? Zaten endeksin altında. Kaybettirmiş zaten. Kaybedecek bir şey kalmamış. Belki manipüle olursa endeksle birlikte biraz daha aşağıya kaydırıyorlar. Yani durum bu arkadaşlar. Daha açık nasıl konuşabilirim ki bilmiyorum. <laughs> Daha açık nasıl konuşabilirim? Evet. E, şimdi hisselere geçelim mi ya? Hisselere geçelim. Endeksin durumu belli. Biraz zayıflık var. Sanki böyle bir aşağı yoklayacak tekrar. Hisselere bakalım. Hisseler nereye gelecek? Onlar önemli. Evet. Endekse bakacağız mı? Baksak ne olacak ki? Çünkü her hissenin ayrı bir şeyi var. Yeri var endekste. Değeri var. Kimisi düşmüş oluyor. Gideri oluyor. E, kimisinin düşeceği oluyor. Yani hisselerin durumu farklı. Evet. Endeks yüzde bir düşer. Senin hissen yüzde on düşer. Yani o yüzden endekse tabii ki de bakalım da hisseye bakmak daha önemli benim için şu anda. Şu pozisyonda. Hisselerin diplerine bakmak. Nereye kadar gelir? Nereye kadar getirebilirler? Oralar önemli. Evet.
Şimdi bir hisse alalım başlayalım. İzmir Demir Çelik diyorlar hala. İzmir Demir Çelik arkadaşlar üç yirmi üç lira destekleri vardı. Ta ne zaman söyledik biz onu? üç yirmi ve üç. Şimdi endeks de biraz geri geldi ya. Eğer endeks düzelmezse, yani toplamazsa bir an önce o hisse endeks düştüğü için birazcık daha aşağı salabilir. Yani ne olur? üç liranın biraz daha altına gelebilir. Kaç olur? İşte iki doksan, iki seksen oralara gelebilir yani. Çünkü piyasa da düştü. Biz yatay endekse göre bakıyoruz hisselere. Hisse endeks şimdi yüz elli beş iken baktığımız hisse endeks tutup yüz otuz yüz kırka geldiği zaman o hissenin o desteği düşer arkadaşlar aşağı. Niye? Yatay endekse göre bakıyoruz. O anda piyasaya göre o para. Ama piyasa aşağılara, çok aşağılara gelirse yani daha aşağı paralar olabilir hisseler. O yüzden acele etmeye gerek yok. Endeks dönene kadar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Piyasa yükselene kadar acele etmeye gerek yok. E, ha çok güzel sağlam düşüşü olan hisseler olur. E, desteğinin de altına gelir. Çok güzel yerlere gelir. Onları şey yaparsın canım. Fırsatları da yakalarsın. Çok düşmüştür hisse. E, tabii onu nasıl ayarlayacaksınız bilemiyorum ama ben burada işte analizini yapıyorum. Hissenin dibini görüyoruz. Onun da altına geliyor hisse. İşte orada ufak ufak toplamak lazım o hisseyi. Niye? Çünkü manipüle yapıyorlar. İşte o e, manipülatörler işte düşürüyor ya aşağı. İşte onlarla birlikte onlar düşürürken onlar toplayacak orada. Sen de onlarla birlikte toplayacaksın. Sonra yukarı götürülünce sen de onlarla birlikte para kazanacaksın. Yani tahtalara, tahtacılara uyum sağlayacaksın. Yani onlara uyum sağlayacaksın. Yapacak bir şey yok. Evet. Ancak öyle para kazanırsın. Tahtacı ayrı telden, sen ayrı telden çalarsan olmaz, kazanamazsın. Çünkü tahtacının dediği olur. Balinaların işte tahtacılar, balinalar onların dediği olur. Büyük para babalarının dediği olur. Evet, onların dediğinle hareket etmek lazım. Ben de burada işte sizlere onlara onları şey yapıyorum arkadaşlar. Söylüyorum. Bakın buraya gelir, şuraya gelir diyorum ya. Getirirler diyorum ya. İşte onların yapmak istedikleri şeyleri söylüyorum zaten size. Onlar yapıyor bunları. Size işte onların stratejilerini aslında öğretmeye çalışıyorum. Evet. Peki. Benim şimdi dünkü notlarımı karıştırdım da ben. Dünkü notlarımda e, bakacağımız hisseler vardı. K R G O demişiz. Y K G Y O, Banvit, e, Gözde, Bucim, Yeşil, Edip, Petkim, Deva. Bu arkadaşlarımıza dün demiştim. Burada olun bakacağız demiştim.